Arkadaşlar herkese merhaba. Yavru kediler e, oyununun ikinci bölümünü çekiyorum. Şimdi onlara güzel bir yemek verelim. Ben ilk yavru kedimize balık, öbürüne de pasta vermek istedim. Şimdi yedirelim onlara. Balığını da sen ye bakalım. Evet, yemeklerini bitirdiler. Aferin size. Şimdi bir sonraki bölüme geçtik arkadaşlar. Oyun parkındayız. Evet, şimdi oyun oynama zamanı. Önce seninle biraz top oynayalım. Aferin sana. Biz atıyoruz, o tutuyor arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi ip atlayalım. Sallıyoruz ipi, o da oynuyor, gördünüz mü? Ne kadar tatlı mavi saçlarıyla. Şimdi müzik çalalım, biraz dans edelim. Evet ve bir öpücük konduralım ona. O da bize yolladı arkadaşlar. Şimdi diğer kızımızla oynayalım biraz. Evet, şimdi nerede kalmıştık? Çiçeğe su verelim. Evet, çiçeğimiz ne kadar güzel oldu. Büyüdü, kocaman oldu arkadaşlar. Şimdi biz atalım, o tutsun. Ay, kaybettik. Evet, neyse arkadaşlar, bir sonraki bölüme gidiyoruz. Evet, hadi bakalım gaza basalım, gidelim arkadaşlar. Karşımıza bir engel çıktığında durmamız gerekiyor. Hastaneye gidiyoruz. Evet, ateşimize bakmamız lazım önce. Ateşi yüksekmiş arkadaşlar. Biraz daha kalbini ve sırtını dinleyelim. Tansiyonuna bakalım. Tansiyonu da biraz yüksek. Şimdi göğsünü dinleyelim. Kalp atışlarını. Evet, şimdi bir filmini çekelim onun. Evet, şimdi bir tane şurup verelim ve onu iyileştirelim. Al bakalım. Aferin sana, şurubunu içtiğin için iyileşeceksin. Şimdi başka bir şurup daha.
Evet, haplarımızı da içtik. Şimdi ağız bakımında önce şu virüsleri, mikropları öldürüyoruz. Şimdi dişlerini temizleyelim. İyice göstergemiz dolana kadar temizlememiz gerekiyor. Evet, işte dişleri tertemiz oldu arkadaşlar. Şimdi sırada ne varmış? Gözlerine, burnuna bakın arkadaşlar. Önce gözlerini siliyoruz. Evet, şimdi pamukla göz pınarlarını. <coughs> Evet, şimdi gözlerine damla damlatıyoruz. Evet, şimdi sıra gözlükte. Gözlerine bakalım bozuk muymuş? Evet, D, A, A ve bildik. Evet, şimdi gözlerini muayene etmemiz gerekiyor. Evet, işte bunları da koyduk ve tamamdır arkadaşlar. Çok havalı bir gözlüğü hak ettin ve biz sana çok güzel bir gözlük yaptık. Arkadaşlar, oyunun ikinci bölümü bu kadardı. Ee, birinci bölümünü izlemeyenler kanalıma abone olsunlar lütfen. Ee, bir sürü her gün yeni bir oyun videosu yüklüyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.